Hi guys bro. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yirmi sekiz yaşındaki Bilal Hancı, kafaların en iyi rockstarı Atakan ve kafaların en kısası Fatih. Şu an biz
Hayır anlamıyorum. Bir insan yirmi sekiz yaşında olamaz mı?
Olamaz baba.
bir şey diyeceğim. <laughs> yirmi sekiz yaşında
Olamaz mı yani?
Olamaz.
YouTube videosu çekmesin mi?
Ne yapayım? Olabilir. Niye? Hadi gir.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız?
Videona gir.
Bugün dördümüzün de kredi kartlarını alacağım. Kredi kartlarınızı bunun içine koyar mısınız? Ki kapatma oğlum ya.
Oğlum kapatma kapatma. Şimdi arkadaşlar biz mağazalara dolaşıyoruz.
O benim.
Mağazalarda fazla bir alışveriş yapmaya çalışıyoruz. En sonunda kasaya gittiğimizde kasiyere dört tane zarf uzatıyoruz. Kasiyer bir tane zarfı seçiyor. O zarfta, o zarfta kimin kredi kartı varsa hesabı o ödüyor.
Benim de kanalım ya, ben de. Bugün dört beş mağazaya gideceğiz. Mağazadan istediğimiz saçma şeyleri alacağız birbirimize.
Of çok uzattınız. Hadi geçelim.
Sen bunu çalmışsın bir yerden ama ben bunu başka bir yerde gördüm.
Sizin diz çok kötüydü. Neden kötüydü o kadar?
Hangi diz? Biz diz şarkısı yayınlamadık ki kardeşim.
Biz normal şarkı yaptık kardeşim.
Söylesene verse'ünü.
Wasabi kadar acı değilim, bu da nasibin, al senin olsun.
Yo ben söyleyeyim nakaratı.
Vay be.
Ben söyleyeyim nakaratı.
Hiç anlaşılmayacak bir şarkıda. Ya ben en çok Bilal'e girmek girmesini istiyorum. Çünkü yirmi sekiz yaşında ve hala YouTube'da. Bilmiyorum, hepsine girsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu dünyanın en şanslı insanı benim. Ben o kadar çok alışveriş yapacağım, o kadar çok yiyeceğim, doyacağım ki bana gelmeyecek sıra, biliyor musun?
Abi zarfları bir versenize bana. Bir zarfları versenize.
Bana gelmeyecek.
Zarflara psikolojik baskı uyguladım az önce. Kasiyer hiçbir zaman benimkini seçmeyecek. Bak göreceksiniz. Video sonuna kadar izleyin.
Heykelin boyuna bak, Fatih'ten uzun.
Ben alacağım ki o heykeli şimdi. Ben şu heykeli alabilir
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
miyim? Heykeli alabilir miyim? Tabii ki. Ne kadar bu?
Kaç?
Berkcan bunu alacağım.
Ben buraya bayağı daldım, etkilendim bundan ya. Çok iyi ya. Ben ödemeyeceğim onu biliyorum da gerisini bilmiyorum. Çünkü çok şanslıyım, gerçekten çok şanslıyım. Bana çıksın, yemin ederim götümde bunu indirir gezerim yani kanyonda.
O V R kanka.
Atakan stres şarkı aldı.
Bir şey diyeceğim, aldıklarımız bizim oluyor değil mi?
Evet.
Ben niye bunu aldım ya peki?
Ya ben bunları duvar süsü olarak beğendim. Alsam mı? iki yüz lira.
Oğlum ben korkuyorum bir şey almaya, niye öyle oldum?
Berkcan ben bunları alıyorum kanki.
Kanka en şey sensin ya.
Ben niye öyle oldum lan?
Oğlum azıcık sa- sakin ol.
Niye boşa mı gitsin para? Alo.
Fatih bir şey diyeceğim ama bak ben de alırım bin liralık, sen ödemek zorunda kalırsın.
Ben ödemiyorum ki oğlum. Kime çıkarsa ödüyor.
dört bin. Tam sana çıkarsa sen öde.
Ben öderim. Benim için sorun yok.
Bak yemin ederim Fatih'e çıkacak, alın.
Doktor! Doktor geleceğe gitmemiz lazım. Michael zaman kırılmasında. Aa, efsane bir şey be. Bunu almak istiyorum ben. dört yüz T L. Sen kaç?
Kanka kime giy? Ben iki yüz. Ben
iki yüz. dört yüz, iki yüz, altı yüz.
alt dört yüz, iki yüz, altı yüz, bin yüz.
beş yüz de benim var orada.
Ben hala bir şey almadım.
Ben
Atakan bir şey al.
Hayır şimdi bunlar aldı, bana çıkarsa ben mi ödeyeceğim değil mi bunlarınkini de? Bari kendime de alayım da kendime de bir faydam olsun kafası. Ama başka bir yerde değerlendireceğim ben onu.
sembolik de olsa bir şey al. Sana çıkarsa ne yapacaksın?
Şunu alayım o zaman. Şunu alayım o zaman.
Bu arada cidden sana çıkarsa o an kredi kartından çekilecek o para.
Şunu alayım ben o zaman.
Kanka bu bin altı yüz.
Ne bileyim oğlum ben. Paspas aldım ben.
Tamam.
Salonda. Ne oğlum, salona koyulur.
Sa- yok, salondan mutfağa geçişte kullanacak. Bak, welcome to the dark side.
Evet arkadaşlar, şimdi ne aldıklarımızı söylüyoruz.
Ben bunu otuz dokuz...
Atakan salonu için paspas aldı.
Bir arada bir şey diyeyim, siz pahalı şeyler aldınız, ben paspas aldım.
E niye paspas aldın sen? Sana kimse paspas al demedi.
Anlamadım ki ben niye paspas.
Hayır, bitti artık. Son buraya koyduk, bitti.
Tamam.
Değiştirme yok ama.
Sen ne aldın?
Hayır,
Şey,
Ne kadar tutuyor şu
değiştirme.
sen ne aldın?
an abi?
Ben bunu aldım.
Bir şey diyeceğim, ben onu aldım. Fatih niye iki parça aldı kardeşim?
Ben alırım abi, sana mı soracağım?
E bana da ben ben de ödeyebilirim hesabı.
Evet istediğini al.
Nasıl sana, sana soracağım?
Ödeyeceksin.
Ödersin.
Allah Allah ya.
Ödersin.
Ödeyeceksin zaten.
Öyle o zaman her şeyi alalım buradan dükkan.
Gir dört tane gözlük al istersen.
Bütün dükkanı alıp çıkalım kardeşim. Öyle şey mi olur yani?
Alacaksın.
Öyle bir şey yok. Bak Bilal.
Bilmiyorum vallahi.
Ya, bence yanlış,
Siz de benden daha
Bilal.
Oğlum ben
çok kazanın.
bence yanlış yani.
Bilal bak şimdi.
para para
Burada
O nasıl
alakası yok.
en büyük isyanı yapması gereken kişi ben.
konuşma ya?
Paspas aldım. Siz bunları bu hesap bana ben ödersem ben pişman olurum.
Abi sen korkmuyorsun ödemekten. Evet.
Ama ödemek zorundayım.
E, almayaydın paspası.
Tamam. Buyur abi açalım.
Bir
Tamam.
O şey
dakika, hayır.
Abi bence Berkcan ödeyecek.
ben ödeyeceğim kesin.
Ben ödemem abi. İki parça almış zaten ödemem.
Adama kim
Çıkarsa bir daha
Bilal,
ödeyecek diyorum, ben
çektiririm.
Bilal ödeyecek.
ödemem diyor.
Ne kadar tutuyor bakalım.
Çıkarsa bir daha çektiririm abi. Verin lan Fatih.
Kaç para tutuyor beyefendi? Bak fatura almasak, fatura almasak.
Bir şey diyeceğim. bin iki yüz seksen sekiz lira mı tuttu? Paspas kaç para?
Bir dakika abi şöyle yapalım.
Ne çok zararlı çıktı ya.
Sen yine bir indirim yapabilir misin bize? Gerçekten. Bir K D V indirimi yapsan en azından.
Çalışan indirimi. Fatih burada çalışır.
O zaman ben bin yüz lira ödemiş olacağım ya.
Tamam olur. Dur bakalım bir dakika ne kadar iniyor bekle. Tamam şimdi zarf seçebilir misiniz bir?
Derim.
Bir, bir şey diyeceğim. Cidden heyecanlandım <laughs> ve tedirginim.
Oğlum şu an çok tedirginliğim.
Oğlum şu an en korkan benim biliyor musun?
Çek abi. Çek abi. Çek abi.
Evet.
Evet abi.
Bize sonra açıkla abi.
Düşün abi. Bir dakika, bir dakika abi. O mu?
Dur.
Oydu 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 oydu.
O mu?
Çekti abi artık.
Hadi.
Bir dakika dur dur.
Gerilim, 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 gerilim.
Berkcan'a mı çıktı?
Ben
Berkcan Güven mi? Yeah!
Ben dedim vallahi dedim. Vallahi dedim ben.
Yeah!
Ben dedim.
Sen ne seviniyorsun?
Şunu da şunu da al abi, şunu da
Paspas aldın.
Dur dur ben sana dedim ama.
şunu da. Kanka ne bileyim ben niye paspas aldım ya?
O o zarflarda hep Berkcan çıkacak. Ben bir totem uyguladım orada.
Oğlum şu an var ya en karlı Fatih biliyor musun?
Sen rahat ol. Evet.
Ya elim ayağım titriyor. Allah belamı versin ya. Bu kadar gereksiz bir video konsepti.
Abi öder misin? Öder misin? Öder misin? Çok güzel bir şey aldım kendime, süper, bedava hem de. Yemin ediyorum sana bedava hepsi.
Şey dedim kendi kendime, paspas alayım da ucuz öderim bana çıkarsa, bir baktım Fatih bin liralık bir şey almış tek başına.
Oğlum ben eminim.
Ama şu an çok mutluyum. Salona serecek bir paspasım var.
Alsana Berkcan kendi şeyini. Onu istersen bana versene.
Alayım ben kendi şeyimi.
Ben evde asarım bir yere.
Ya of ya.
Dün doğum günümdü, bana hediye almış olursun.
Ya sana zaten aldım alacağımı. Ya Allah kahretsin, niye böyle bir video çekmek istedim ya.
Şüphesiz bugünün en karlısı benim. Çünkü maddiyatla bitmiyor abi işte. Bak huzur. Şimdi Fatih sabah akşam oyun oynayacak, gözleri böyle böyle olacak, anladın mı?
Dur.
<laughs> Bence zararlı yani.
Çok süper. Güzel bir konsept. Ben hep kazanacağımı düşünüyorum bunda.
Bilal de bir araba almış.
Şimdi biliyorsunuz Geleceğe Dönüş filmini.
Evet, geleceğe dönüş.
Evet, senin küçüklüğünün filmi. bin dokuz yüz yetmiş filmi.
Küçüklüğümün filmi. Gel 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 gel.
Turkish gel şey yapsana.
<laughs> Anladın mı? Turkish Delight.
Ne, neydi?
Turkish kebap.
Hayır hayır ya, Gora'daki sahne ama.
Aynen.
Tabii. Tabii çekilelim.
Pardon, çok özür dilerim hanımefendi. Şunun üstüne basarak fotoğraf çekilebilirsiniz. Tabii ki. Size özel. Evet, süper.
<laughs> Şimdi Atasun Optik'teyiz.
Bu arada benim S G K'm var. Her şeyi altmış dokuz T L'ye alacağım.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Atakan gel gel, sana çok güzel bir şey buldum.
Kendi ürünümü kendim belirlerim. Sen kendi ürününe baksana.
Bir, bir bak şuna.
Oğlum bir bakabilir miyim? Oha! Çok iyi oldu lan.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Oğlum çok çirkin.
Bana bordo çerçeveli bir gözlük verir misin? Bordo.
Bu oldu mu abi sizce? Bence bu oldu.
<laughs> Bunu al. Lütfen al.
Bence bu oldu.
Bence güzel, güzel lan.
Bence gerçekten oldu bu.
Bir şey ya, Atakan'ınki nasıl?
Çok güzel. Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi lan o.
<laughs> Şu an bu M S
Kaç para bu?
Tam, tam, tam.
webcam'den, webcam'den gözükmüyor mu şu an Atakan?
Kaç para bu?
üç yüz yetmiş beş.
Bu ne biliyor musun? Cam aç gözlüğü.
Şunu bir taksana. Sis atma oç.
Abi bu çok pahalıymış ya. sekiz yüz yirmi beş lira. Berkcan ben bunu alacağım.
Zeki Müren gibi.
Ya yeter yeter, hayır almayacaksın. Al.
Berkcan bunu alacağım.
Hayır abi.
Fatih yok ya, sekiz yüz ne oğlum, deli
Niye almayayım diyorum
Dur
misin ya?
sonra yansın geceler.
lan, alsın. Alsın, kendisi ödeyecek bu sefer, ben eminim yani.
Bana çıkmayacağından eminim.
<laughs> Kime benzedim biliyor musun?
Matrix. Tamam, ben bunu aldım. Bunu alıyorum hocam ben.
Ben, ben de bunu alıyorum.
Ben bunu kasaya bırakmak istiyorum.
Ben de aldım. Seçtim zaten gözlüğümü.
Bence bu da güzel. Bu bu bu. Bu da güzel. Bu ne kadar? yüz doksan dokuz süper. Süper.
Ya bilmiyorum, yine bana çıkacak gibime geliyor. O şerefsiz Fatih ne diyorsa o oluyor çünkü. Ya yirmi sekiz yaşındasın yaptın.
Berkcan.
Güzel değil mi?
Şimdi buraya geldim.
Ha?
Mali.
O zaman
Yansın geceler.
O zaman yansın.
Yansın Atasun. O ne kadar?
Kanka bu dört yüz lira.
Bu da dört yüz lira. O üç yüz yetmiş. Seninki ne kadar Bilal?
Benimki ne kadar değil?
Ü.
Hayır be. Ben sadece çerçevesi ya. Tamam, boş çerçeveyi ver.
Verelim mi? Biraz daha normal şeyler alalım mı?
Ben normal aldım.
O zaman geri koy. Abi öyle şey mi olur ya?
dört yüz.
Allah canımı alsın, çok iyiyim ya.
Wow.
Bu sefer en pahalı gözlüğü kim aldı? sekiz yüzlük mü aldı Bilal?
Bıraktım, geri bıraktım.
Bilal sen de üç yüz liralık bir şey al.
Tamam ucuz alacağım, uygun alacağım ya. Durun ya.
Niye yemedi mi?
Ya ben yine mal gibiyim şu an çünkü bana gireceğini hissediyorum.
bin beş yüz doksan lira.
Evet. Yüzde yirmi, yüzde yirmi indirimle.
İndirim var mı?
Abi bir
Eksi doksan mı?
Ya doksan lira ne?
Oo, bayağı indirdin ya.
Abi bir çalışan indirimi yapsanız.
Siz şimdi batarsınız yani doksan lira.
Abi
Bir hafta çalışır bu çocuk burada.
<laughs> Batarsınız.
Yemin ediyorum size.
Ben çalışırım.
Bir çalışan indirimi yapsanız.
Cam keserim. Tamam.
Siz bizim arkadaşımız olsanız bir günlüğüne.
Abi yavaş çek abi, hızlı çekme.
Aha.
Sağ ol.
Bakmayın.
Evet.
Aç abi.
Bir dakika.
Aç.
Atakan.
Fatih.
Berkcan.
Bilal.
Ya hadi be.
Bilal, Bilal, Bilal.
Hadi be.
Hadi abi söyle.
Abi.
Oo, öde öde öde.
Abi ya.
Öde, öde Rizeli.
Süper, süper gidiyor.
Öde.
Sonra
Trabzon.
Öde öde
alışverişe gittiğinde yapacağım.
Yansın, yansın.
öde öde.
Ya hadi.
Yansın, Atasun, yansın.
Hadi ya. Ödemem oğlum ben, ödemem ya.
Yansın hadi yansın. Hadi sen.
<laughs>
Yansın.
Yansın. Ya hadi kol bastı öyle, bir kol bastı.
Hadi yansın hadi. Hadi yansın.
Ya abi dur ya.
Fatih kol bastı öyle bak.
Hadi kol bastı, hadi kol bastı.
Olmaz, olmaz, olmaz.
<laughs>
Hadi bak, hadi bak, hadi ulan.
Olmaz.
Öde lan gözlüğümün parasını.
Harbi çöktün lan. Harbiden çöktün ama fark ettin mi lan?
Oğlum ben de onu, ben de onu.
Az para mı bin beş yüz ya? Abi bir de diyorlar ki YouTuber'lar kazanıyor. Boyun ediyoruz. Daha geçen beş bin liralık yemek yedik. Al efendime söyleyeyim bir bin beş yüz daha ödedik.
Harbiden ha.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ama mecbur yani. Ben de ödeyebilirdim.
O kadar rahatladım ki. Yine garanti kartı gördüm ama bir an aklım çıkıyordu yine ben ödedim diye.
Üçüncü de Berkcan'a çıkacak diye düşünüyorum ben.
Trabzon kolbas. Bana var ya çıkmaz artık, şansım kırıldı.
Çıkacak.
Benim oğlum, benim şansım döndü.
Çıkacak. Çıkacak. Devam edelim.
Bundan gif olur ama ha.
Hi guys bro.
Gif olur bundan.
Çekil Bilal.
Herkes buna basarak geçsin mi?
Evet.
Evet.
Bilgisayar var değil mi abi?
Ya ne diyorsun ya?
Tamam. Alacağım. Bir şey soracağım abi. PlayStation'ın klavyesiyle mouse'u yok mu?
<laughs> Ya yeter ya, adam bilerek hep kendi bir şey ben ödem ben.
Bir şey diyeceğim, böyle bir şey olabilir mi ya?
Mükemmel bir gereç ya. Plak C D'si aldım, görüyor musun?
Ben bilgisayar alacağım da onu bakıyorum, bulamadım daha.
Hayır alma.
Bilgisayar alacağım abi.
Hayır abi, bilgisayar ne?
Niye?
Ben pimpon aldım.
Belki bana çıkar. Bana ne? Evet, bakabilir miyim ben?
Ben Bob Dylan alacağım ya.
Bob Dylan.
Plak C D'sini alacağım. Bak şimdi bunu on yıl sonra sat, on bin liraya satarsın. Çünkü on yıl sonra C D diyen bir şey kalmayacak. Gördün mü? Evde bundan yok ama bilmiyorum. Bir şekilde çalıştırırız biz onu.
Ya ne bilgisayar mı alıyorsun ya?
Evet.
Hayır abi, almayacaksın.
iki bin. iki bin lira. iki bin lira abi, ben alırım bunu.
Hayır abi.
Niye almayayım ya? Allah Allah.
Ne niye almayayım?
İstediğini al demedim mi sen videonun başında?
Sana çıkarsa ne yapacaksın?
Öderim. Sonuç olarak bu benim bilgisayarım olacak.
Şu sanat aşığına bakar mısınız?
Sa- bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten aşığım.
Kimin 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 bu plak?
Tamam, saat alabilir miyim? Saat.
Bob Dylan.
<laughs> Kim?
Bob Dylan.
Ben de aldım alacağımı.
Ne aldın lan? Ay.
iPhone sekiz kardeşim.
Oha. Bir seçim.
Siz iPhone sekiz.
iPhone sekiz.
Ya ne diyorsunuz
Çok iyi bir seçim. Tamam bak.
Öyle bir şey yok
ya?
Şimdi
iPhone sekiz.
abi, böyle bir şey yok ya.
benim kafama geldi. Şimdi geldi.
Madem bana girecek alacaktım.
Böyle bir şey yok ya.
Ben de bunu alıyorum.
Ya şans, risk.
Ama şimdi bana çıktı mesela.
Risk.
Risk budur.
Bunu ben ödemem.
Alacaksın abi. Alacaksın
Niye ödemiyorsun ya?
Bunu ben ödemem.
nasıl al alacaksın
Ya
Nasıl ödemiyorsun?
kardeşim.
Ödemem ben bunu.
bir şey diyeceğim. Hayır.
Ödeyeceksin abi.
Hayır abi.
Plus değil mi bu? yüz yirmi sekiz gigabayt.
Bu ne?
iki yüz elli altı yok mu bunun?
Heh.
Kitap daha önemli.
Şifacı. En sevdiğim.
Bir insan, benim de en sevdiğim bir insan.
Roman. Hiçbir maddi değer şu manevi değerin üstüne geçemez.
Kesinlikle bir insan mesela.
Kesinlikle ben buna inanıyorum.
Orianna Falacı.
Ne aldın?
Ben seçtim. Fotoğraf makinesi.
Kaç para onun?
üç yüz. Kıy kıyıyorum paraya. Fatih zaten bütün evini dizdi bugünkü videodan. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Ne biri iPhone sekiz alacağım diyor. Biri ne diyor? Bir diğeri de saçma laptop alıyor.
Sevgili dostum Ali Biçim'in kitabı olan Bu Ne Biçim Hikaye Böyle kitabını alıyorum. Ali dostuma da katkıda bulunmak istiyorum. Herkes de bu kitabı alsın. Gayet eğlenceli bir kitap.
Erik çok iyi yüzdüğü için bu ödülü kazanıyor. Tebrikler Erik. Yemin ederim bayılıyorum şu hikayelere ya.
Plakçılık hakkında konuşalım.
Kanka o zaten ayrı bir sevda. Bu gerçekten bir hobi biliyor musun? Bunu herkes anlamaz. Bu hobi biliyor musun gerçekten?
Kim? Kimdi?
Bob Dylan.
Başka kimleri dinliyorsun mesela?
Metallica grubunu bayağı dinlediğim oldu. Metallica grubu iki sene önce patladı. Aleyna Tilki ile birlikte.
Aleyna. Sanat hakkında ne düşünüyorsun?
Bak sanat için soyunur musun diye bana bir soru gelse, soyunur musunu musunu tamamlamadan evet diye bir cevap veririm ben, anladın mı?
Peki sanat toplum için mi, sana sanat için mi?
Sanat tabii ki de toplum için. Toplumu eğlendirmemiz lazım. Toplumun negatiflikten kurtarmamız lazım. Sanat sanat için olursa sanat yani...
Hadi artık ya, kasaya geçelim. Hey Bob Dylan.
Bilal'lere söylüyorum, onlar on bin liralık alışveriş yaptılar.
Fatih ne alıyor? Fatih yine bir şeyler.
Fatih'e baksana, kucağı yine doldurmuş.
Yo aç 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 evini dizdi kanka, evini dizdi.
İnşallah kendisi, inşallah kendisi öder, yemin ederim.
Keşke mobilyacıya falan gitseydik ya.
Ya kanka.
Dur bir dakika, bırak şimdi be.
Ya bırak şunu. Ne kadar bu?
Bu seni ilgilendirmez.
Ya ne?
Bir tanesini al bari lan.
Nasıl ilgilendirmiyor ya?
Ha? İki.
Ya bir şey diyeyim, nasıl beni ilgilendirmiyor kardeşim? Ben ben vereceksem parasını ne olacak? Fatih yemin ederim bak videodan sonra senden paranın yarısını alırım. Lan evini dizdi ya, evini dizdi.
Ya hadi beni bir, bir alışveriş yapacağım. Beni rahatsız etme ya.
İnşallah sen ödersin. Allah'ımdan tek isteğim.
İnşallah bak ödemez ki.
Onu al al al.
O kalsın.
Bilal şunu al.
O pahalı, o pahalı.
Ya Fatih, <laughs> ya sen açsın, aç aç. Evini diz kardeşim, şey alayım mı sana? Çamaşır makinesi de alayım mı? Bulaşık.
üç yüz yirmi dokuz liralık fotoğraf makinesini kim aldı?
Ben.
Ben karışmam. Şu kitap da benim. Ne aldı?
Ne aldı?
Evet, çık oradan.
Puzzle aldı, puzzle. Helal olsun Bilal'e be.
Hazır aldım.
Serdar Ortaç, Volkan Konak.
Ali Biçim'in kitabı. Bu çok önemli benim için. Hatıra defteri. Anahtarlığımı da al abi.
Ne kadar?
Tahmin mi? iki bini geçti ya.
bin yedi yüz lira abi.
Fatih'in aldıkları çok pahalı, o yüzden iki bini geçti abi. iki bin.
bin dokuz yüz iki bin lira, evet.
İndirim yok mu?
iki bin abi.
İndirim yok mu mağaza müdürü abi?
Evet.
Hiç mi yok? Hepsi kampanyalı abi. İnsanın eli kampanyasız seçer mi ya? O kadar ürünün içinde.
Kader anı. Ben bakmıyorum.
Bak mimiklerin görünmesin diye gözlük tak.
Poker face.
Seçtiniz mi? Hangisi? Şu. Berkcan Güven.
Berkcan Güven.
Allah'ım bugün var ya çok iyiyim ya.
Gel buraya gel. Kardeşimi sevmem, ben Berkcan Güven.
Bugün çok iyiyim ya. Çok iyi. Çak.
Ben, ama bir şey söyleyeceğim. Ben ne dedim videonun başında?
Çak reis.
Berkcan Güven olacak dedim bugün.
Çak çak. Şunun şu haline bakar mısınız?
Kötüyüm, kötüyüm.
Kendine gel. Sana ne yapar oğlum ben?
Kötüyüm.
Bir de cool takılmayı biliyorsun. Mekanlarda da cool takılmayı biliyorsun.
Size taktiğini söyleyeyim mi? Farkındaysanız videonun başında ben bunu yaladım. Ve kasadaki herkes açık zarfları almaya psikolojisine girdi ve açık zarfları aldı.
Peki ben size bir şey söyleyebilir miyim? Bana gelmeyeceğinden o kadar emindim ki ben içine ne koyduğumu gösteriyorum.
Benimki kapalı. Sen rahat ol.
Sürücü belgesi. Ben kendimden o kadar emindim ki alışveriş yaparken. Biliyorum bu işlerde ben totemim tutuyor. İsteyen varsa maç söylerim dört tane.
Fatih aynı boydasınız ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu da ekletebilir miyim?
Hayır.
Niye?
Kanka yeter artık, yeter.
Nasıl yeter? Öyle bir şey yok.
Bitti video, bitti. Bitti ya, keyfim yok ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, videonun videonun sonuna geldik. Kafalar...
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Berkcan çok pişman bizle video çektiği için.
Biraz neşelen diye, biraz neşelen diye yapıyorum.
Keyfin yerine gelsin.
Berkcan bizle video çektiği için çok pişman.
<laughs>
Adam bütün evini dizdi.
<laughs> Keşke
Ya ben ben
Günün...
mobilyacıya gitseydik.
hem gülüp hem ağlayamıyorum.
<laughs>
bin beş yüz arada kaçtı, anladın mı?
Normal olur. Sen kendine
Ya ama o
Aradayım yani.
gözlük alacak zaten.
Aradayım.
kadar da beni beni görünce böyle bir rahatlık.
Ya ama bir şey diyeceğim ya. Ya şu ikisine nasıl çıkmaz ya? Nasıl hiç çıkmaz
Abi
Ya bir şey diyeceğim.
abi?
bizim öyle bir şansımız var.
Oğlum biz adaletli ama ben Fatih adaletli yapmadın kanka.
Ya şey...
Yap yap sen yap.
Sen evini dizdin.
Abi lazımdı, ne yapayım, ben de alabilirdim.
Bir şey diyeceğim. Bu adam ne güzel minik minik şeyler aldı.
Doğru olabilir.
Abicim ben kendime alışverişe çıktım ama. Ben bugün normalde bir alışveriş yapacaktım. Sen beni videonun içine dahil ettin.
Ha, sus ya, sus ya. Sus vallahi sinirliyim.
Hadi kapat videonu hadi.
Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kafaların kanalına zaten abone olmayın. Benden daha çok abonelerim var. Gerek de yok zaten. <laughs> Görüşürüz, ne diyeyim. Ya niye böyle konseptler yapıyorum?
Kudur.
<laughs> Keyfim yok. Hadi gidelim.